Neydi? İmam bilmem ne. İmam bilmem neyse cemaat bilmem ne.
Aynen öyle. Kanka adamların başkanın en favori yemeği McDonald's.
Ama McDonald's da şimdi.
Bu, bu millet McDonald's şimdi Amerika'daki değil. Ama bu millet nasıl obez olmasın?
Dedim obez değil.
Siktir.
Demek ki gerçek obez değil.
Dedim Amerikalı değil. Ama kilo aldı oraya gittiğinde. Bir de öyle düşün.
O bayağı, bayağı hayvan oldu.
Baksana sebo.
Hey, hayvan gibi Chipotle yiyor.
Chipotle. <laughs> Okey.
Cidden hayvan gibi bir şey oldu.
Yok. Telefondan bakayım bir de istiyorsan. Osuruk.
Ama çıkmıyor işte.
Yarın yarın focaccia yapacağım. Çok memnunum.
Ekmek olmuş.
Çok memnunsun.
Yağlı ekmek.
Ha?
Yağlı ekmek işte.
Nesin çok?
Ha. Mutlu.
Mutlusun. Ne güzel lan.
Ha, visibility. Public. Tamam.
Böyle küçük şeylerden mutlu olmak.
Biz, visibility'ni mi kapatmışsın?
Yok, kapamadım ama.
Evet geldi şimdi.
Gerçekten şu YouTube'u kullanmayı bilmeyenler bile yayın açtı ya. İyice bozdu o.
E bunun başlangıcı neresi?
Bir daha başla. <laughs> Dur kapıyı aç.
Oğlum bir daha başlamayalım.
Evet, paylaşsana E H M kızlarını.
Üç oynayın.
Ya yok ya. Paylaşma.
Neyi paylaş?
Hatırla.